Biz Cumhuriyet Halk Partililer dar bir kadroyla bu anlamlı günü kutlamak adına bugün e, atamızın manevi huzurunda ona saygımızı ifade etmek amacıyla çelengimizi koyduk, saygı duruşumuzu ve İstiklal Marşımızı gerçekleştirdik.
Ulusal Egemenlik e, ve Dünya Çocuk e, Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Bu koşullarda e, kutluyoruz, sessiz ve az insanla ama hepimizin yüreğinde, özellikle evlerindeki çocukların yüreğinde Atatürk sevgisi, e, Cumhuriyet sevgisi e, hala pırıl pırıl duruyor. Önemli olan yüreklerdeki kalabalık ve coşku. Onun yeterince bu kentte arttığına inanıyorum. Daha da çok artacak inşallah. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Değerli arkadaşlar, sizlerin aracılığıyla başta tüm Bilecik'te hemşehrilerimin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. yirmi üç Nisan aslında yüz yıllık bir destan. Bu öylesine bir destanın oluşmasında, böylesine bir destanın yazılmasında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah kardeşlerinin bir kez daha şükranla, minnetle anıyoruz. Tabii malumunuz olduğu üzere tüm dünyada bu virüsün olmasıyla birlikte istenilen düzeyde kutlamalar olmuyor. Biz de Bilecik Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak belediye başkanı meclis üyelerimizle dar bir kadro böyle bir etkinlik yapıyoruz. Ee, İnşallah önümüzdeki yıllarda daha görkemli, daha coşkulu bayramlarda buluşmak umuduyla diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların için yetiştik çünkü biz.
Atandan armağan bu bayram sana. Yüzyıldır çoğalan tükenmez aşkın.
Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim, uz gittim. Yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Ama ve lakin kınalar yak bana. Az vefasız yak beni, yık beni. Ellere var ama bizlere yok değil mi?
İyi bak sana sor beni sana.